Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Takviyelerin devam edeceğini söylüyor Okan Buruk ve Sergio Oliveira için de şöyle bir değerlendirme yapıyor. Kaliteli ve liderlik ruhu olan bir futbolcu. Bu olabilir mi sence?
Evet. Şimdi şöyle önemli benim için.
Bu önemli mi daha doğrusu takımda?
Şimdi liglerin hani geneline baktığımızda, takımların geneline bakabildiğimizde ortaya çıkan durum şu ki orta sahaların etkili olması gerekiyor. Orta sahalar etkili olduğunda takımların gücünün arttığı bir gerçeği de var. Tabii ki son vuruş yapan orada belki merkez forvet olacaktır. Tabii ki kaleciler topları çıkartmak için çaba sarf edecektir. Defanslar topu savuşturmak için mücadele verecektir. Her şeyi kabul ediyorum ama son tahlilde hem o defansına yardım etmek anlamında güçlü orta sahalar hem de o hücum hattına destek olabilmek hem kanat olarak belki hem de merkezdeki adama topu aktarabilmek anlamında ben güçlü orta sahalardan yanayım. Hatta zaman zaman kalabalık orta sahalardan da yanayım. O nedenle ben Sergio Oliveira'nın kişiliğiyle ilgili olarak da zaten hep duyumlarımız, izlenimlerimiz o yöndeydi. Son dönemde Galatasaray'la ilgili olarak isim geçtiğinde de yaptığımız ufak çaplı araştırmalar da o yönde. Hakikaten lider kimliği öne çıkan bir isim. Önemli mi? Bence önemli. Orta sahada derleyen, toparlayan bir isme Galatasaray'da hep ihtiyacı oldu geçen yıl. Ama bunu ne Cicaldau, ne Berkan, ne Taylan, biraz önce saydığımız isimler hiçbiri yapamadı. O nedenle takımın da 30 yaşında, 92 doğumlu, yaş olarak da belli bir tecrübesi var. Tabii ki takımın yeni bir ismi olacak. Hemen o rolü üstlenebilir mi bilemiyorum ama takım liderliği, saha içi liderliği anlamında da ben Oliveira'nın katkı yapacağına inanıyorum. Belki kaptan Muslera olacaktır, devam edecektir. Belki değil, tabii ki devam edecektir sonuç itibariyle ama saha içerisinde de sahayı kontrol etmek anlamında hem ön bölge hem arka bölgeyle hem futbol anlamında hem de ruh anlamında Sergio Oliveira'nın katkı yapacağına inanıyorum. Tabii ki bu tür işleri yapabilecek, daha öne çıkabilecek Türk futbolculardan yanayım her zaman olduğu gibi ama Galatasaray'da onun eksikliğini görüyorum. O nedenle Oliveira bu işi üstlenebilir ama futbolculuk anlamında biraz daha kreatif işlerle ilgili olarak biraz önce kendimizle çelişmeyelim. Emre Akbaba'nın da üst seviyede katkısını bu sene göreceğimizi de tekrarlamak isterim.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. İdrissa Gueye geliyor, hem de bedavaya. Galatasaray yılın transfer bombasını patlatmaya hazırlanıyor. Dursun Özbek geldiğinden beri sürekli 2023 yılında şampiyon olacak bir kadro kuracağız diyor. Ve gerçekten de şampiyonluğu oynayacak bir kadro kuruluyor. Orta sahayı komple değiştirmeyi düşünen Okan Buruk ilk olarak Sergio Oliveira transferiyle bombayı patlatmıştı. İkinci bombada yer yer oynatacak transfer. Evet, İdrissa Gueye.
32 yaşındaki dünya yıldızı hem de bedavaya gelecek. PSG ile ipleri iyice koparan İdrissa Gueye hatta biraz önce de PSG'yi Instagram üzerinden takip etmeyi bıraktı. Aslında bu olaylar geçen sezona dayanıyor. İdrissa Gueye bir maçta LGBT temalı PSG formasını giymeyi reddediyor ve o maça çıkmıyor. O maça çıkmadığı için de hem Fransızlarla hem de PSG yönetimiyle arası bayağı açılıyor. Yeni gelen sportif direktör Luis Campos da İdrissa Gueye'in takımdan gönderilmesi için rapor veriyor ve kesin olarak bu sezon takımdan ayrılacak. Galatasaray bu durumdan faydalanarak İdrissa Gueye'yi bedavaya bitirecek. Maaş konusunda anlaşma sağlandı. İdrissa Gueye tarafından hiçbir sıkıntı yok. O da Galatasaray'a gelmek istiyor. İdrissa Gueye bugün PSG yönetimiyle masaya oturacak. Bonservisini almak isteyecek. Aldığı anda da araya Erden Timur girerek bu transferi sadece imza parası ile bitirecek. İdrissa Gueye, Sergio Oliveira, önlerine de Joao Pedro üçlüsü gerçekten muazzam bir orta saha olur. Tüm Fransız ve Türkiye basını bu transferin %90 ihtimalle bittiğini söylüyor. Hatta bugün veya yarın dahi bu transfer açıklanabilir. Peki bu konuda sizin fikriniz nedir? İdrissa Gueye, Sergio Oliveira orta sahası sizce neler yapar? Galatasaray'dan da bayram temizliği. Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek ve yönetimi söz verdiği gibi kulübün kısa vadedeki finansal sorunlarını çözmeye başladı. Özbek ve yönetimi bayram öncesinde Sportif AŞ'ye 100 milyon TL'lik bir girdi sağlarken Muhammed'in parası dışındaki ödemeler buradan yapıldı. Mustafa Muhammed'in 4 milyon dolarlık bonservis bedelini ödeyerek FIFA tehlikesini ortadan kaldıran Sarı Kırmızılar geçen yıl kadrosuna kattığı futbolcular için de önemli bir ödeme yaptı. Cimbom, Nelson, Cicaldau, Morutan, Barış Alper Yılmaz, Berkan ve Sacha Boey'un kulüplerine yaklaşık 5 milyon euroluk ödeme yaptı. Bu 6 futbolcunun geciken bonservis taksitlerinin yatırılmasıyla kulüp bu nedenle de rahat bir nefes aldı. Yönetimi şaşırtan ödemelerden biri de 2017 yılında kadroya katılan ve tam 2 yıl önce Galatasaray'dan ayrılan Mariano'ya yapılan ödemeydi. 2017-2021 yılları arasında Galatasaray forması giyen Mariano'nun 500 bin dolarlık geciken alacağı da hesabına yatırıldı. Sarı Kırmızılar'da Dursun Özbek yönetimi ayrıca bonservis taksitlerinin yanı sıra kulübün vergi borcunu da ortadan kaldırdı. Galatasaray Kulübü bayram öncesinde 20 milyon TL'lik vergi borcu ödemesi yaptı. Galatasaray'dan da yerli operasyonu. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da bir yandan yabancı oyuncularla görüşmeler sürerken diğer yandan yerli operasyon içinde çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Sarı Kırmızıların listesinde 3 yerli isim var. Kaan Ayhan, Mert Müldür, Umut Bozok.
Galatasaray'da yerli ve yabancı transfer çalışmaları birlikte yürütülüyor. Sarı Kırmızılar 15 milyon euroya Sevilla'ya satılan Marcao'nun yerine ilk olarak Kaan Ayhan'ı takviye etmeyi hedefliyor. Hem oyuncuyla hem de kulübü Sassuolo ile görüşmelerini hızlandıran Galatasaray yönetimi önümüzdeki hafta içerisinde temasları olumlu yönde sonlandırmaya çalışacak. Kaan Ayhan'ın da İtalyan kulübün yetkililerine haber göndererek Galatasaray transferi konusunda yardım istediği öğrenildi. Sarı Kırmızılar 4 milyon euro bonservis bedeliyle Kaan'ın renklerine bağlamaya çalışıyor. Diğer yandan Sassuolo ile Mert Müldür'ün bonservis konusunda da bir görüşme daha yapılacağı belirtildi. Kadrosunu bir de yerli forvetle takviye etmeyi planlayan Sarı Kırmızıların gündemindeki bir numaralı isim Umut Bozok. Daha önce prensip anlaşmasına varılan 25 yaşındaki santraforun beklentilerin üzerinde bir maaş talebinde bulunduğu öğrenildi. Galatasaray yönetimi oyuncuyla tekrar görüşerek ortak noktada buluşmaya çalışacak. İşin zor kısmında ise Umut'un kulübü Lorient'le mutabakat sağlandığı öğrenildi. Kulübe yakın kaynaklara göre Umut Bozok transferinin birkaç gün içinde tamamlanma ihtimali yüksek. Umut Bozok geldikten sonra Diagne ile yolların ayrılması bekleniyor. Galatasaray'da Pedro olmazsa Ayoze Perez. Okan Buruk, Podolski, Talisca gibi 9.5 numara oynayabilecek forvet arkası bir oyun aklı arıyor. Okan Buruk'un verdiği rapor doğrultusunda Pedro ile görüşülüyordu. Ancak Brezilya Yıldız'ın yüksek komisyon bedeli çekmesi işleri bozdu. Galatasaray'ın elinde birkaç alternatif isim daha bulundu. Hatta bu isimlerden birisinin de Ayoze Perez olduğu ifade edildi. Leicester'ın kadroda düşünmede İspanyol oyuncu için menajeriyle temaslar kuruldu. Sevilla'da Marcao'yu açıkladı. İspanyol ekibi Sevilla, Galatasaray'ın Brezilyalı stoperi Marcao transferini resmen açıkladı. Yapılan açıklamada oyuncu ile 5 yıllık sözleşme imzalandığı belirtildi. İspanyol kulübü oyuncu için Galatasaray'a 12 artı 3 milyon euro bonservis bedeli ödeyecek. Yıllık 1,5 milyon euro kazanacak olan Marcao'nun serbest kalma maddesi 50 milyon euro. Ola Solbakken de elden kaçıyor. Galatasaray, Ola Solbakken transferinde geride kaldı. Roma Press'in haberine göre Bodo Glimt'in hücum oyuncusu Roma'ya katılmaya çok yakın. Norveçli menajer olası bir transfer için Napoli, Celtic, Frankfurt ve Galatasaray ile bir araya geldi. Ancak Roma geçen hafta özel uçakla havalimanına getirdiği oyuncu ve menajeriyle gizlice görüştüğü ifade edildi. Keita Balde için de yeni rota İspanya. Cagliari'nin küme düşmesinin ardından takımdan bonservissiz bir şekilde ayrılabilecek Keita Balde'ye talepler artmaya devam ediyor.
İspanyol ekibi Girona'nın Senegalli hücum oyuncusuyla ilgilendiği belirtildi. Girona'nın 27 yaşındaki futbolcu için elini çabuk tutması ve görüşmelere başlaması gerektiği aktarıldı. Balde'ye birçok takımın talip olduğu vurgulanırken İtalya'dan ilginin yanı sıra Galatasaray, Beşiktaş ve PAOK'un da futbolcu ile ilgilendiği ifade edildi. Geçen sezon Cagliari'de 26 maçta sahaya çıkan Keita Balde 3'te gol attı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.